Kayseri Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği olarak geçtiğimiz yılı değerlendirebilir misiniz?
Evet. E, iki bin yirmi üç yılı e, tabii ki esnaf sanatkar için, ülkemiz için de sıkıntılı bir yıl. Sıkıntılı bir yıl derken tabii hemen yanı başımızda üç yıldır süren e, bir e, Ukrayna, e, Rusya e, savaşı ister istemez e, bundan da Türkiye etkileniyor hemen yanı başında olan savaştan dolayı. E, şimdi e, Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği'mizin yapısını kısaca e, ondan bahsetmek isterim. Yaklaşık elli bin esnaf sanatkarımız var Kayseri'de. Bu elli bin esnaf sanatkarımızın e, otuz üç bini sicile kayıtlı. Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'ne kayıtlı, sicile kayıtlı e, üyemiz var. E, on yedi bini de e, maliye kaydı olup da e, sicil kaydı olmayanlar. E, ardından e, kırk bir odamız var e, ilçelerle birlikte. yirmi dört oda merkezde, on yedi oda da ilçelerde. E, toplamda e, Esnaf Sanatkarlar e, Odalar Birliği'ne bağlı kırk bir e, odamız var. E, tabii biraz önce dediğim gibi e, iki bin yirmi üç yılına şöyle bir baktığımızda e, altı Şubat depremi, e, yani gerçekten e, çok büyük ölçüde e, evet hemen yanı başımızda olmasının da etkisi çok fazla oldu. E, Kayseri olaraktan e, biz de hemen yanı başımızdaki bir Maraş'taki olan deprem bizi de etkiledi. Tabii sadece Maraş değil, yani burada Güneydoğu'da on bir ilde olan bir depremdi bu. Biz de Esnaf Sanatkarlar, Kayseri Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği olaraktan üzerimize düşeni tüm odalar elinden geleni yaptı. Adeta o Şubat ayında bir seferberlik ilan edildi. Yani Kayseri olaraktan. Burada e, neler yaptık? Örnek veriyorum, bir Oto Sanatkarlar Odası olarak ben aynı zamanda Oto Sanatkarlar Odası'nın başkanıyım. E, Oto Sanatkarlar Odası'ndan yaklaşık on dört tane servis aracı e, faaliyete geçirdik. E, bu araçlar ne yaptı? Yaklaşık kırka yakın e, sanayici, işte motorcu, otolastikçi, e, otoelektrikçi gibi e, kardeşlerimiz araçlara malzemeleri dolduraraktan işte burada nedir? Yağdı, antifrizdi, o, o zamanlar e, Şubat ayında e, havada, havanın da soğuk olmasından dolayı birçok araç da orada e, donuyordu. E, bundan dolayı e, o bölgede e, ki e, Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden gelen ambulanslar e, donuyordu. Bu ambulansları faaliyete geçirmemiz gerekiyordu. Oradaki vatandaşlar araçlarına, ailesini, e, yükünü, eşyasını alıyor, yollarda kalıyordu. E, çünkü sanayi siteleri çökmüş durumdaydı. Sadece konutlar değil, sanayi siteleri de e, çalışmaz durumdaydı. E, burada yaklaşık bir hafta, on gün gibi e, burada esnaf kardeşlerimiz oraya bir çadır kuruldu. E, ben de başındaydım. E, Sayın Valimizin talimatıyla e, Maraş bölgesine e, bir hizmet verdik. Ardından Adıyaman'da ihtiyaç oldu. O bölgeye gittik. E, Rabbim bir daha e, böyle bir e, acı göstermez. E, Gerçekten e, çok e, zor günlerde e, bunu e, konuşurken bile e, duygulanmamak elde değil. E, o günler inşallah geride kaldı. Ha burada tabii kırk bir, e, şey, pardon on bir tane ilimizin e, tekrar canlanması için o bölgenin e, hükümet olsun, Cumhurbaşkanımız olsun elinden gelen gayreti gösteriyor. Biz de tabii e, en yakın e, şehir olaraktan, e, Kayseri olaraktan elimizden geleni yapıyoruz. Tabii bizim e, şehrimizden çıkan e, Medeni İhtarımız, e, Haseki Bakanımız, e, Çevre Şehircilik Bakanı e, olmasından dolayı da bayağı bir e, orada bir faaliyet gösteriyor. Bunun için de hükümete, Cumhurbaşkanı'na, Sayın Bakanımıza çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. O bölge bir an önce e, ayağa kalkması lazım. E, o şekilde çalışmalar devam ediyor. Yine e, genel e, seçim vardı. Tabii genelde yapılan bir seçim vardı. Bu seçim ister istemez seçim de e, piyasayı bir e, bir tarafta hareketlendirirken bir tarafta durduruyor. Yani ne olacak bir belirsizlik e, şekli oluyor. Ama e, çok şükür ki e, o belirsizlik ortadan kalktı. Şu anda taşlar yerine oturdu. E, Sayın Cumhurbaşkanımız e, yine e, göreve geldi. E, ve e, beklenilen, yani dış güçlerin olsun, içerideki e, hainlerin olsun beklentileri e, şey, rafa kalktı. E, onun için de e, şu anda yine e, Filistin'de olan e, inanın e, her gün üzülüyoruz buna. E, yani e, inanın televizyonu açmaya e, elimiz varmıyor. Çünkü Filistin'de olan bu vahşet, acı e, bizi derinden üzüyor. E, sadece bizim burada e, yani e, çalışmayla, kazanmayla olmuyor. Hemen yanı başımızda bir e, kardeşlerimiz e, burada sıkıntı yaşıyorsa onların acısı e, bizim acımız. E, buna böyle bakmak gerekiyor. E, onun için e, Türkiye olaraktan, e, Müslümanlar olaraktan e, güçlü olmamız gerekiyor.
E, sadece e, maneviyattaki güçle de yetmiyor. Tabii ki manevi gücün olacak ama maddi güç de çok önemli. Görüyorsunuz işte maddi güçle hiç kimseyi dinlemiyor yani. Bir Amerika gibi bir ülke var. Ee, İsrail'e gerekli desteği veriyor. Ee, bu da tabii ki hepimizin e, canı yanıyor. E, sadece e, Cumhurbaşkanımızın e, burada Türkiye'nin ses çıkarmasıyla da olmuyor. Yani bunun Müslümanların, Arap ülkelerinin hep bir araya gelip bir birlik, beraberlik içinde daha fazla sesimizi çıkarması, çıkarmamız gerekiyor ama e, maalesef e, burada da yeterli e, ses yok. E, yani şu anda nereden baksan üç aya yaklaştı, üç aydır e, o bölge e, bombalanıyor, e, canlar yanıyor, e, o küçücük çocuklar, e, yani işler acısı bir durum. E, bunun için e, bir an önce o bölgeye huzurun gelmesini e, tabii biz de çok istiyoruz esnaf sanatkarlar olarak da. E, burada esnaf sanatkarlar olaraktan e, baktığımızda e, yaklaşık e, bu yıl içinde dört bin beş yüze yakın bir sicile kayıt olmuş e, burada. dört bin beş yüzde yaklaşık e, bin beş yüzde terk olmuş. E, bu e, dört bin beş yüz kayıt sicile kayıtlı, yani sicile kayıt derken tabii iş yeri açmış, faaliyete geçmiş anlamına e, geliyor bu. E, bin beş yüzde e, terk. E, yani bu terk neden e, şunu şu şekilde değerlendirmeyelim. Yani bin beş yüz kişi iş yeri kapatmış anlamına gelmez bu. E, bizde belli bir e, rakama, belli bir ciroya ulaştığında esnaf e, ticaret odasına geçiyor. Yani öyle bir e, durum var. Yani o ciroyu yakaladığında e, defter büyük deftere geçtiğinde ticaret odasına geçme zorunluluğu var. İşte ticaret odasına geçenler, e, emekli olanlar derken yaklaşık bin beş yüz kişi de e, şu anda e, şey yapmış, yani sicil terk etmiş. E, burada e, tabii biz e, Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği olaraktan e, bu yıl iki yüz seksen beş konut e, Mimar Sinan bölgesinde TOKİ kanalıyla e, iki yüz seksen beş konut e, teslim ettik. E, ardından e, gene Şeker bölgesinde e, dört yüz otuz yedi e, konutumuzu teslim ettik. E, toplamda yedi yüz yirmi iki konutta e, TOKİ kanalıyla esnaf ve sanatkarımıza teslim oldu. E, içine oturdular. E, güle güle otursunlar. Bu tabii Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği'mizin, Oto Sanatkarlar Odası'nın e, projesiydi bu. E, yine e, tabii boş durmuyoruz. Kooperatiflere eğitim veriyoruz. Yani bölgedeki bulunan e, kooperatiflere eğitim veriyoruz. Burada e, Ticaret Bakanlığı'ndan yetki aldık. E, Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği olaraktan e, bu yetkiyle e, burada e, eğitimler e, veriyoruz. E, kooperatifler eğitimi alması gerekiyor ki çünkü e, tabii bu inşaatla uğraşan kooperatifler olsun, diğer e, kooperatifler olsun, yani sadece inşaat demeyelim, e, bir araya gelip de yedi kişiyle kurulan bu kooperatiflerin eğitimini şu anda Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği olaraktan veriyoruz. E, şu ana kadar da yüz altmış yedi kişinin e, eğitimini verdik. Bunların sertifikalarını verdik, belgelerini verdik. E, yine e, Kalkınma Ajansı'yla e, işbirliği yaparaktan e, projeler yapıyoruz. Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği olaraktan işte e, es-, esnafın eğitimle kalkınıyor e, şekliyle e, eğitimler e, veriyoruz. E, tabii e, hayat e, devam ediyor. E, bu e, bizim de işte e, yaklaşık e, ben ve arkadaşlarım bir buçuk yıl oldu e, göreve geleli, Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'ne geldi. E, daha önceden bizden e, büyüklerimiz, abilerimiz burada görevler yaptılar. Şimdi görevi e, esnaf sanatkarımız bize verdi. Biz de e, en iyi şekilde neler yapabiliriz? E, bunun e, gayreti içindeyiz. Ne projeler üretebiliriz? E, bunun gayreti içindeyiz. E, yine önümüzdeki yıl e, bir iki bin yirmi dört yılında bir seçim var biliyorsunuz. Yani bu e, yerel seçimler e, yine e, şu anda seçime odaklanmıyor. Biz e, hemen e, seçime odaklanıyoruz. Yani seçim olacak, işte kim kazanacak, işte kimin adamı kaybedecek, kimin adamı kazanacak şekli e, oluyor. İster istemez oluyor bu. Onun için e, şu anda e, adaylar e, da bir belirsizlik var e, Kayseri'de ama e, ben yine aynı e, belediye başkanlarımla ben Kayseri'yi konuşuyorum çünkü Kayseri ilgilendiriyor bizi. E, Büyükşehir Belediye Başkanımız e, Memduh Başkanım'dan e, çok memnunum. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. E, sağ olsun her zaman esnaf sanatkara e, abili gidiyor. E, esnaf dostu Büyükşehir Belediye'miz, Allah razı olsun, esnaf sanatkar dostu. E, ne zaman e, bir işimiz için varsak, şahsi işimiz için değil, e, bu esnaf sanatkarın için vardığımızda hiçbir zaman için bizi geri çevirmedi. E, almadan dönmeyelim demeden, ver, yani vermeden göndermedi. Yani biz e, burada çok e, teşekkür ediyoruz. Gene tabii e, Memduh Başkanım sadece Büyükşehir Belediye Başkanı olarak değil, yani Melikgazi Belediyesi'nde de görev yaptı. O dönemden beri kendisini tanıyorum. E, esnaf sanatkar için her zaman vardığımızda elimiz boş dönmüyor. Kendisine ayrıca teşekkür ediyoruz. Yine e, Melikgazi Belediye'mizde devam eden bir başkanımız var. Mustafa Palancıoğlu Başkanım. Gerçekten işini, görevini güzel yapıyor. E, esnaf sanatkar olaraktan onu da seviyoruz. E, bağrımıza basıyoruz kendisine.
E, yine Kocasinan bölgemizde e, tabii e, bizim çeşitli faaliyetlerimiz, e, Kocasinan bölgesinde projelerimiz var. İşte sanayi siteleriyle, e, TOKİ ile ilgili konutlarda esnaf sanatkarı ilgilendiren Ahmet Çolak Bayraktar Başkanım çok gayretli bir başkan, işi gücü rast gelsin, her zaman bize destek olan birisi. E, onunla da e, çalışmamız e, devam ediyor. E, şimdi inşallah önümüzdeki yıl e, esnaf sanatkarı ilgilendiren bir hizmet binası. E, bu bina, bina bize otuz üç bin esnaf sanatkara yakışmıyor. E, İnşallah iki katlı bir yerimiz var ama e, daha güzel bir yerimiz olsun diye bunu seçimlerde de vaat ettik. E, bir seçimde de söz verdik esnafımıza, sanatkarımıza. E, arsamızı aldık, şeker fabrikasının hemen orada karakolun yerini, şeker karakolunun yerini aldık. Şu anda projelerimiz devam ediyor. İnşallah e, önümüzdeki günlerde e, projeler bittikten sonra temelini atacağız. İnşallah önümüzdeki yılda tamamlayıp oraya geçmeyi düşünüyoruz. Orada da güzel bir e, yaklaşık e, dört katlı bir yer olacak. iki bin metre inşaat alanı olan güzel bir yer olacak inşallah. E, oraya taşınacağız. Esnaf sanatkarımızı orada temsil edeceğiz Kayseri olaraktan. Tabii ki bu ticaret odası, sanayi odası, borsanın e, temsil e, nasıl bir yerleri varsa, e, gösterişli e, yani binaları varsa bizim de esnaf sanatkarında olsun. Yani en, e, Kayseri'de e, hemen hemen en büyük sivil toplum e, kuruluşlarından e, birisi e, Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği. İnşallah oraya taşınacağız. Orada hizmet etmeye çalışacağız. Yine Yeşilyurt Otosanayi sitemiz devam ediyor. E, şu anda Sivas yolu üzerinde e, gerçekten orası çok önemli. Şehrimiz için, e, esnafımız, sanatkarımız için e, dışarıdan gelen, şehir dışından gelen araçların, büyük araçların tamiri, bakımı için şehre girmeden tamirini, bakımını yaptırıp oradan gidecek. iki yüz iş yerinden oluşuyor orası. Yaklaşık bu yıl orası Sanayi Bakanlığı destekli yapılıyor. E, şu anda sırf bu yıl yüz beş milyon, eski parayla yüz beş trilyon gibi bir harcama yapıldı. Tabii burada sıkıntılı geçti bu yıl dedik ama tabii inşaatlarda durmadı, işler de durmadı. Allah razı olsun hükümetimizden, devletimizden. Şu anda yüz beş milyon gibi bu yıl bir harcama yapıldı. İnşallah bu Yeşilyurt Otosanayi Sitesi önümüzdeki yıl teslim olacak. O bölgede de, de tabii İlden, Kaykop, Beyazşehir Muayene İstasyonu gibi o bölgeye de hizmet verecek güzel bir otosanayi sitesi olacak. Sadece oto ile ilgili burası, imalat değil. Zaten imalatlar organize sanayi bölgelerinde yapılıyor. Burası sadece hizmet ağırlıklı, oto ağırlıklı bir sanayi sitesi olacak. Yine üç yüz on sekiz konutumuz e, devam ediyor şeker, e, de, şeker bölgesinde. bir, iki, üçüncü, bu dördüncü etap olaraktan. İnşallah o da inşaatlar Güzeldi. E, önümüzdeki yılda e, orayı e, inşallah e, teslim edeceğiz. Yine TOKİ kanalıyla e, şimdiden esnaf sanatkarımıza hayırlı uğurlu olsun. E, tabii burada e, esnaf sanatkarımızın e, emeklilikle ilgili e, bir e, sıkıntısı var. E, dokuz bin iş, e, e, iş gününde e, emekli oluyor. Bunu yedi bin iki yüze çekilmesi için e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, tam seçimden önce bir e, vaadi var, sözü var. İnşallah e, geçtiğimiz günlerde Ankara'da e, e, bir toplantı yapılmıştı Bakan Bey'le. E, orada e, Sayın Bakanımız, Çalışma Bakanımız e, dedi ki bu e, haberi e, Cumhurbaşkanımız verecek önümüzdeki günlerde dedi. İnşallah bunu esnaf sanatkarımız özellikle bekliyor. Esnaf sanatkarımızın sık, e, söylemek istediği şu: e, bir yanımda çalışan yedi bin iki yüz günde emekli oluyorsa neden ben dokuz binde e, iş gününde emekli oluyorum şekli var. İnşallah e, bu belirsizlik de ortadan kalkacak. Es, e, İnşallah yılbaşı gibi esnaf sanatkarı sevindirecek bir haber e, bekliyoruz Sayın Cumhurbaşkanımızdan. E, yine e, uyuşturucuyla mücadele şehrimizde sizler de biliyorsunuz Sayın Valimin ön, öncülüğünde, önderliğinde e, bir çalışma var. E, burada Sayın Valim bize de bir e, görev verdi Esnaf Sanatkarlar Odalar Birliği'ne. E, İldem bölgesinde e, oraya da biz e, spor kulübü e, şu anda kulübü kurduk. İnşallah e, o bölgede yaşayan gençlerimizi orada e, spor faaliyetleri yaparaktan işte okçuluk, diğer dallarda e, faaliyetler gösteren bir kulüp kurduk. O da yeni e, bitti kulübümüz. İnşallah önümüzdeki günlerde orada yerde hazır şu anda kiraladık. E, hemen Gesi yolu üzerinde. E, yani bir nebze de olsa e, şehrimizin gençlerine faydalı olmak, esnaf sanatkarlar olaraktan bizim de arzumuz. E, bu e, Sayın Valimin bu çalışmasını, bu projesini e, canı gönülden destekliyoruz. Kendisine teşekkür ediyoruz. Gerçekten e, bir uyum içinde, uyum kültürü içinde çalışıyoruz. E, burada e, belediyeler olsun, valiliğimiz olsun, kurumlarla uyum içinde çalışmamızın da e, tabii ki bir e, ortada e, bir şeyler e, gelişiyor. E, Kayseri'de her zaman olduğu gibi e, inanın e, geçenlerde e, bu birinci etap yapmış olduğumuz otoservisleri sanayi testini Sanayi Bakanlığı'ndan e, geldiler. İşte Sanayi Bakanlığı'ndan kim geldi? Azerbaycan heyeti geldi. Sanayi testini gezdiler. Örnek bir proje olmasından dolayı e, Siteyi gezdirdik. E, çok beğendiler. Yerinde uygulamak için, Azerbaycan'da o projeyi uygulamak için e, orada işte biz de e, gerekli bilgileri verdik. Yani her şeyde örnek olduğumuz gibi Kayseri'de de e, bazı projelerde esnaf sanatkarlar olaraktan bizim de örnek olmamız tabii ki bize sevindirici bir şey. Yani e, tabii çalışacağız, boş durmayacağız, gayret göstereceğiz. E, bu şekilde çalışmalar devam ediyor.